Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi son 16 turu eşleşmelerinde Real Sociedad ile Roma bu kez İspanya'da karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Real Sociedad, deplasman ekibi Roma'yı ağırlıyor. Ev sahibi Real Sociedad İtalya'da oynanan maçtan 20'lik mağlubiyet ile ayrıldı ve işini bir hayli zora soktu. Yine de evlerinde oynayacakları bu mücadelede turu sonuna kadar zorlayacaklardır. Deplasman ekibi Roma ise evinde iyi bir galibiyet aldı ve bu deplasmanda tempoyu oldukça düşürmeye çalışacaktır. Ben ev sahibi Sociedad'ın taraftarının desteğiyle galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. 1.90'lık orandan Sociedad galibiyeti ideal, Vams, tahmin MS1 oran 1.90.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.